Selamlar canlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere Kasım'ın beşi için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Ve bu bakımımı hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor. Niyet alıp dinlemeniz benim için yeterlidir. Evet. Şimdi bakımın enerjisinde bir üzgün olduğunuzu gösteriyor bakım. Yani senin e, sıkıntı aldığın bir konu var. Yani bu neyle alakalıdır bilemem. Hepinizin hayatına göre her şey farklı tabii arkadaşlar. Her sıkıntı. Ama burada şu sıralar bir düşüncelisiniz. Devam edelim. Bir bakalım içeriğine. Şimdi senin e, merak ettiğin bir konu var. Yani e, birisiyle alakalı bir durumu merak ediyorsun. Bu bir ilişkinle alakalı konu olabilir. Ya da işte neyi merak ediyorsan cevap alacak mısın? Yani bir merakın gidecek bu sıralar. Ama senin hiçbir adım atmaman lazım. Sanki bu sıralar bir sabit kalman lazım. Hani mesela seni yoran, seni üzen bir konularla alakalı mesela merak ediyorsun ya bir şeyi. Bunun üzerine gitme arkadaşım. Ya da bir şeylerin üzerine gitme. Konu ne olursa olsun. Ee, şu sıralar bir üzgünsün ya. Olaylar farklı yerlere gidebilir ya da bir şeyleri yanlış anlamış olabilirsin. Düşünmeden konuşabilirsin. O yüzden biraz böyle geri çekilmende fayda var. Üzgün olduğun konularda sana fırsatlar gelecek. Evet, e, sen bak e, bir haber bekliyorsun. Bu haber de böyle sanki hemen şu sıralar değil ama sevinecekmişsin bununla alakalı. Ve senin ailenden birisi sana sıkıntı veriyor arkadaşım. Beni dinleyen arkadaşım, ailenden ya da akraba çevrenden birisiyle bir sorun var. Ee, evliysen eşinin tarafı olabilir, senin tarafından olabilir. Ama bu çevre etkileri biraz olarak görünüyor. Evli değilsen de e, akraba çevren, ailenden birileriyle bir sıkıntın var gibi soğukluk yapıyorsun. Ya da yapacaksın arkadaşım. Böyle arkanı dönmüşsün, e, bir kırgınlığın olacak senin. Birine mi artık bir iki kişi gözüküyor burada bana. Ama birinden sebep bunu yaşayacaksın. Ee, bu durum çözülür ama şu sıralar inanın ki e, olayların üzerine gitmemeniz gereken bir zamandasınız. Bakın sevineceğiniz bir durum yaşanacak birkaç gün içerisinde. Bu sevinme parayla alakalı olacak. Para mevzularında beklediğiniz bir haber varsa ya da bir yerden alacağınız varsa kesinlikle sevineceksiniz. Kredi başvurusu olabilir. Beklediğiniz bir paranın gelmesi, geciken bir paranın gelmesi e, ya da bir şans, E, şansınızın açık olduğunu gösteriyor. Bakın belki bir şans oyununda bile tutturabilirsin arkadaşım. Ama her zamanki dediğim gibi kendini çok riske atmadan oynamanı isterim. Eğer bir oyun oynuyorsan, bir şans oyunu oynuyorsan buna dikkat et arkadaşım. Ee, sen de bir birikinti yapma durumun var. Neyle alakalı? Bir hayalini gerçekleştirmekle alakalı bir para biriktirmek isteyeceksin. Ee, olan paranı da arttırma yollarına gireceksin. Yani bu borsada olur, başka bir şeyde olur. Hani olan bir birikintin artacak gözüküyor burada bana. Ve aklındaki kişi, bakın küs olanlarda kesinlikle bir e, düşünce var. Bir adım işareti var. Barışanlar olmuş olabilir arkadaşlar aranızda yeni adımlar atılmış. Ya sen atmışsındır ya karşı taraf atmıştır ama bir barışma işaretleri var burada. Müşterilerimden de biliyorum. Hani dönüş alanlarınız oldu. Burada bir mutluluk paylaşımı var. Fakat bunu dillendirmeyin. Birileriyle çok paylaşmayın. İletişimlerinizi biraz, ilişkinizi gizli tutmaya çalışın bu insanla. Anlattığınız zaman kafanız karışabilir. Birileri size karışabilir. Yani bunlar size iyi gelmiyor arkadaşım. Anlatmak, güzel bir şeylerinizi göstermek kesinlikle iyi gelmiyor. Gizli kal. Ayrıca bir taşınma mevzununuz, pardon, bir taşınma durumunuz gündeme gelebilir. Ya da bunu çok istiyorsunuz. Bu buraya yansıyor. Düşüncenizde çok var. Bu buraya yansıyor da olabilir. Bazılarınızınki e, an meselesi sanki belli bir sebepten taşınma durumunuz gözüküyor. Ya da bir yere yerleşim durumunuz gözüküyor. Çok düşündüğünüz için de görünebilir. Ama bakın diyor ki kiminizin hızlı bir şekilde olacak, kiminizin koşulları, şartları şu an buna uygun değil. Her ne kadar isteseniz de. Evet, e, satış diyor bakın. Satışla alakalı ne bir işiniz mi var? Alım satım e, olabilir. Bir, bir şey alıp değerli bir şekilde sat, satıyor olabilirsin. E, ya da neyle uğraşıyorsan arkadaşım, buralarda bir yoğunluğunuz olacak. Alım satım işiyle uğraşanlarda bir durgunsa işiniz açılacak gibi. Evet, e, sürüngen bir hayvan var, hareket halinde. Bunun anlamı şudur. Yani bir insan sana sıkıntı vermek istiyor. Bu da senin çok iyi tanıdığın birisi, dikkat et arkadaşım. Bayan mı erkek mi tam böyle e, hissedemiyorum ama hareket halinde bir sürüngen hayvan var, dikkat et. Hani böyle kıvrılmış şekilde değil. Böyle bir e, görüşüyorsunuz yani bu insanla, böyle bir iletişim halindesiniz, dikkat edin. Yani gizli, gizli yani bu düşmanlığı, sinsiliği gizli ama bu sıralar bir şey peşinde yani bu insan. Ve kendini gösterecek sana, nasıl birisi olduğunu sen bileceksin. Yeni de anlamış olabilirsin. Belki de tam bu süreçtesin. Yani anlamış bile olabilirsin. Çünkü biz sana bir sıkıntı vermek istiyor. Kıskançlığını anlayacaksın.
Evet. Ha, bunun bir nedeni var mı? Yok arkadaşım. Hasetlik, kıskançlık, onda olmayan bir şey sizde olabilir. Yani bir belli bir nedeni de yok gibi. Evet, biraz dikkat et. Telefon işareti var. Bir haber alacaksın telefonla. Bu biraz üzücü mü? Ne olabilir arkadaşım? Bir habere üzüleceksin. Telefonla alacağım bir haber. Umduğun gibi olmayan bir haber alabilirsin. Yani sen farklı bekliyordun belki ama değişik bir haber gelecek. Yani biraz bu habere üzüleceksin. Yani yavaş ilerleyen bir durumla alakalı, bir işinle alakalı belki bir istediğin olmadı ya da biraz zamana bırakıldı dediğinde olmayacak olabilir. Ama e, olumsuz da gözükmüyor. Sonrası açılacak. Şu an için sanki istediğim bir şey olmayabilir sadece. Daha çok iş konusunda hissettim. Şu an değil de belli bir süre sonra sanki bu, bu durumla alakalı sonradan sevineceksin. Evet, iki parça bir yüklü bir para gözüküyor ayrı ayrı. Bir, birisi satıştan, birisi bir yerden beklediğin bir paradan olacak. Ama iyi olacak arkadaşım, rahatlayacaksın. Beklediğin paraların gelmesi seni çok rahatlatacak arkadaşım. Ama bir ödemede çok zorlanıyorsun. Bu bankayla alakalı olabilir. Bir şahısla alakalı da olabilir. Hani isteniliyor sanki senden bir yerden bir para aldıysan karşılığı isteniliyor gibi. Zor zamanlarında e, bazı insanlar sana yardım edecek. Yani ille de para değil, başka şeylerde de olabilir ama sen destek göreceksin. Ve yüreğin kabarmış arkadaşım. Böyle bir sevgi anlamında sevdiğin insanlarla sınanıyorsun. İlle de ilişki değil. Tabii ki ilişkin de olabilir. Arkadaşlık da olabilir. Ailede olabilir. Değer verdiğin insanlarla şu sıralar bir soğun yaşı, soğukluk yaşayanlarınız var. Sorun yaşıyor gibisiniz. Çok fazla düşünebilirsin bu durumu. Kafaya takabilirsin. Sen çünkü sevdiğin bir insanı kolay kolay hayatından çıkara, çıkaramayabilirsin. Konduramıyor olabilirsin. Hani bir şeyler duyabilirsin. Hayır, o insan yapmamıştır ya da öyle dememiştir gibi. Bu sıralar bir kafanda git gellik olabilir bu durumlar. Ama bakın diyor ki böyle bir düz bak. Yani sen iyi niyetlisin. Kimseye böyle kötü niyet düşünemeyebilirsin. Fakat karşındaki senin gibi olmayabilir. Bazı şeyleri görmüyor olabilirsin. Göreceksin ama. Birisi de sana bu konuda yardım edecek görmen açısından. Evet, e, yolculuk yapanlarınız olacak. Kısa kısa yollar var ama kiminizin böyle bir uzun mesafeli yolda çıkmış, işten sebep gidenleriniz olacak. Eğer ki bir yoldaysan, bir yere gittiysen de Konu, sebep ne olursa olsun buradan dönüşü olanlar da olabilir. Gidiş de var, dönüş de var arkadaşlar. Bu sıralar böyle aktif bir dönemdesin ve bu Kasım ayının bu beşinde biraz durgun olabilirsin ama diğer birkaç günlük bir süreçte bir haberle sevineceksin ve içinde bir heyecan var senin. Birisinden bir danışmanlık mı alıyorsun ya da birisine, yani bu şey de olabilir arkadaşlar. Hani böyle bir rahatlamak açısından konuşmalar yapıyorsun sanki, akıl alıyorsun, fikir alıyorsun. Ee, ve kemoterapi gören bir yakınınız mı var? Bir e, durum hissediyorum burada. Buna üzülüyorsunuz ama bu kişi ameliyat oldu mu, olacak mı? Bu durumda bir iyileşme olacak. Bir ilerleme var. Ee, ama bir sıkıntısı var yani. Bir sıkıntıyı da yaşayacaksınız. Sonrasında bir düzelme, rahatlama olacak. Bir anda çıkabilir bu konu, bu durum. Ve senin e, gözünde bir sıkıntı mı var arkadaşım? Bazılarınız gözden sebeple bir doktora gidebilir. Kiminiz böyle e, gözle alakalı kararlar alacaksınız. Ameliyat olur, başka bir şey olur. Ama bir karar alacaksınız. Mide rahatsızlığı, mide yanmalarınız olabilir. Bu sıra size dokunan, yediğiniz içtiğinizle alakalı bir şeyler olabilir. Dikkat edin. Ee, ve ayakkabı yani çıkmış. Bir yerden bir ses, bir adım, bir e, yaklaşım göreceksiniz iyi anlamda. Ve bir bayanın sizinle konuşmak istediğini görüyorum ben burada. Bu bayan tanıdığınız birisi, bir şeyleri size gelip farklı anlatacak. Dikkat edin. Hani eklemeli anlatacak olayları, kendi istediği gibi olması için farklı bir şekilde anlatacak. Hatta bir e, mesela birileri bir şey dememiştir, İsim vererek bile anlatabilir. Bu insana biraz dikkat edin. Amacı kendi istediği gibi bir şeylerin olması. Olayları farklı gösterecek. Aramızda kalsın diyerek bile konuşabilir arkadaşlar. Vardır ya böyle birileri. Yani aramızda kalsın, söyleme, şöyle böyle gibi. İşte bu arada kalmalar böyle bir sıkıntılar yaratabilir. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.